Merhaba arkadaşlar. 2 Temmuz Cumartesi 9 koşulu Ankara programı. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Birinci koşu birinci altılı. 1.30'da ikinci altılı. Dördüncü koşu 3'te arkadaşlar. Birinci koşu 2 yaşlı İngilizce meydan dişi 1200 kum 8 at start alıyor. Arkadaşlar sonun koşuya göre AFG'de 6 kere plase, 4 kere de sürpriz gelmiş arkadaşlar. 8 at start alıyor. Öncelikle arkadaşlar buraya 3 Özcan Yıldırım idaresinde 4, 5, 6 yazılmalıdır. Arkadaşlar yeriniz varsa burayı da kapatabilirsiniz. Ben 4 artı öneriyorum. Yeri olan arkadaşlar da burayı kapatabilirler. 3, 4, 5, 6. İkinci koşu 3 yaşlı Araplı şartlı 3 1400 çim 6 at start alıyor. Arkadaşlar ben buraya 2 at öneriyorum. 2 alternatif banko da olabilir arkadaşlar. Rakip arayanlara 5. Yeri olan arkadaşlar da burayı da kapatabilirler. Ben her zaman için az atlı olan yerden korkarım arkadaşlar. Şartlı 3 yarışta ben 2 alternatif banko, rakip olarak 5'e öneriyorum. Yeri olan arkadaşlar burayı da kapatabilirler. Üçüncü koşu 3 yaşlı İngilizler şartlı 4 2200 çim 4 at start alıyor. Arkadaşlar ben buraya 1 Ayhan Kurşun İdaresi'nde banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Derecesi arkadaşlar bana göre iyi. 2.17 50. Arkadaşlar o da zaten böyle çok gerilerde kalmış. Derecesi bana göre gene iyi. Geride kaldığına göre. Ben bugün için çok iyi koşmasını bekliyorum. Bir Ayhan Kurşun İdaresi'nde banko olarak öneriyorum. Rakip arayanlar da arkadaşlar 2. Ben ikisinin arasında geçmesini bekliyorum arkadaşlar. 1 banko, rakip 2. Dördüncü koşu aynı zamanda ikinci altılının ilk ayağı 3 ve yukarı İngilizler handikap 15 dişi 1600 çim 10 at start alıyor. Arkadaşlar 4 Sesil Hanım Müslüm Çelik İdaresi'ne banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Rakip arayan da yani at yazmak isteyenler öncelikle arkadaşlar 2 Sin yazılmalıdır.
6 Mücahit Bayırı idaresinde. 1 Akın Sözen idaresinde. Arkadaşlar 4 benim şablonumda banko. Rakip arayanlar 2 6 1. Beşinci koşu 4 ve yukarı Arap'la kısa vade 7 1200 çim 10 at stat alıyor. Arkadaşlar ben buraya 2 at öneriyorum arkadaşlar. İkisini de ayıramadım. Burada da arkadaşlar son 10 koşuya göre 7 kere plase, 2 kere favori, bir kere de sürpriz gelmiş arkadaşlar. Plase AFG'nin ikinci, üçüncü, dördüncü atı. Arkadaşlar ben buraya 3 Yiğit Batuhan, 5 Akın Sözen idaresinde. Ben arkadaşlar 3 5 5 3 ikisini arkadaşlar ayıramadım. Ben buraya arkadaşlar iki atla iki at bana göre yeterlidir arkadaşlar. Sizler de takip ettiğiniz, tuttuğunuz atları varsa değerlendirin arkadaşlar. Öncelikle sizin tuttuğunuz, takip ettiğiniz atlar olsun arkadaşlar. Ben buraya iki atla geçiyorum arkadaşlar. Altıncı koşu 4 ve yukarı Araplar handikap 16 dişi 1400 çim 9 at stat alıyor. 4 Müslüm Çalık İdaresi'nde Alternatif Banko arkadaşlar. 4 Alternatif Banko. 2 Akın Sözen İdaresi'nde. 7 Özümcan. 9 Prenses Turbo Vedat Abiş İdaresi'nde. Arkadaşlar ben bu 4 atın arasında geçmesini bekliyorum. 4 Sevalcan Alternatif Banko, yanına at yazmak isteyenler 2 7 9. Sizler de arkadaşlar tuttuğunuz, takip ettiğiniz atlar varsa önceliğiniz arkadaşlar. Sizin takip ettiğiniz, tuttuğunuz atlar olsun arkadaşlar. 7. koşu 3 ve yukarı İngilizler şartlı 4 1600 kum 6 at stat alıyor. 5 arkadaşlar stat'tan düzgün çıkarsa çok iyi koşmasını bekliyorum. Şayet çok iyi stadı çok iyi alırsa.
30 metre 40 metre kalıyor arkadaşlar. Mesafe de 1600. Yoksa benim bankomdu. Geç çıktığı için arkadaşlar ben buraya biri rakip olarak biri öğreniyorum arkadaşlar. Bana göre 5-1 yeterlidir. Şayet yanına da at yatmak isteyenler bu iki attan sonra 3 Atiba. Arkadaşlar şeyinde altının da 200 gün arası var. O yüzden bugün için önermiyorum. 2 de arkadaşlar 4 gün önce start aldı. Ben 5-1 ikisinin arasında yarışın geçmesini bekliyorum arkadaşlar. 8. koşu 2 yaşlı İngilizler meydan dişi 1200 kum 8 at start alıyor. Az önce de dediğim gibi arkadaşlar 6 kere plase, 4 kere de sürpriz gelmiş arkadaşlar. Ben buraya 3 at öneriyorum arkadaşlar. Yeri olan arkadaşlar da burayı da kapatabilirler. 8 Ayhan Kurşun idaresinde. 7 7'den arkadaşlar bir sürpriz bekliyorum. 7 2 Müslüm Çelik idaresinde. Arkadaşlar yeri olanlar da burayı da kapatabilirler arkadaşlar. Tercih arkadaşlar sizlere bırakıyorum. Ben öncelikle 8, 7, 3 yeri olan arkadaşlar da burayı da kapatabilirler arkadaşlar. 9. koşu 3 yaşlı İngilizler handikap 14 1300 kum 12 at start alıyor. Arkadaşlar burada da son 10 koşuya göre 6 kere plase, 3 kere favori, bir kere de sürpriz gelmiş arkadaşlar. Plase AFG'nin ikinci, üçüncü, dördüncü atı arkadaşlar. Buraya arkadaşlar ben 5 at öneriyorum. 2 Ayhan Kurşun idaresinde. Son koşusu birinci. 6 Vedat Abiş idaresinde. İki kere koşmuş arkadaşlar. Birinci, dördüncü. Bugün için ondan da çok iyi bir yarış bekliyorum. 5 Özcan Yıldırım idaresinde.
Son koşusunun ölçü almıyorum. Bugün için ondan da iyi bir yarış bekliyorum. 7 Müslüm Çelik idaresinde. Son koşusu birinci. Ondan da iyi bir yarış bekliyorum. 140 günde arası var arkadaşlar. 8 Mehmet Akyavuz idaresinde. 3 kere stat almış. 6. 1. 3. Ben arkadaşlar bu 5 atın arasında geçmesini bekliyorum. 2, 6, 5, 7, 8. Arkadaşlar burada sizinle tuttuğunuz ne atları varsa değerlendirin arkadaşlar. İstatistikler de arkadaşlar yanıltıyor. Geçen günde bir aynen böyle bir istatistik vardı. Bir kere sürpriz gelmişti. Genellikle de ben plaselerden yazmıştım. Büyük bir sürpriz gelmişti arkadaşlar. Sizler de arkadaşlar öncelikle sizin tuttuğunuz, takip ettiğiniz atlar olsun arkadaşlar. Buraya bana göre 2, 6, 5, 7, 8, 5 at yeterlidir arkadaşlar. Herkese bol şanslar. Abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.